Kara birliklerimizin, özel harekat birlikleri açısından da söylüyorum. Hava savunma sistemi olmadığı sürece karşı tarafınsa uçakları sahada, Ukrayna topraklarında.
Evet.
Bu kadar büyük kaybın verilmesi bir propaganda mı? Bir, önemsediğim için söylüyorum. Çünkü daha önce Zelenski işte bir altı bin dedi, dokuz bin dedi, on iki bin dedi. C I A, inanmadık ama C I A o on iki bin dediğinde ardından dört bin civarında açıkladı rakamlar.
İnanmadık adama. <laughs>
Arasında sekiz bin gibi farklar vardı. Bunların hepsinin birer kara propaganda, her iki taraf açısından da söylüyorum. Ama hava savunma sistemi Rusya'nın elinde. Sonuçta e, birlikler orada askeri şeyden tek, güç itibariyle Rusya ile Ukrayna'yı kıyaslanamayacak kadar fark.
Evet.
Rusya neden yirmi yedinci gün olmasına rağmen Kiev'e giremedi? Girmek mi istemiyor yoksa çok büyük bir direniş mi var?
Birincisi direniş büyük. Girmek istemiyor değil. İkincisi Rusya'nın güçlü olması e, yani Ukrayna'yı yutacak kadar güçlü değil. Çok güçlü ama şimdi Ukrayna büyük bir ülke. iki yüz elli bin ordusu hala da çok güzel yerleşmiş durumda. Yabancı hesaplar bunları sürekli atıyorlar. Hala da her Rus'un olduğu, bir Rus birliğinin olduğu yerde karşısında bir Ukrayna birliği var.
Hmm.
Ve Ruslarla dişe diş başa baş bir mücadelede bulunuyorlar.
Zaten Avrupa'nın üçüncü büyük ordusu yani Rusya, Fransa, Ukrayna.
Şimdi, şimdi Ukrayna çok büyük. Karşısında iki yüz bin tane Rus askeri var. Yani iki yüz bin tane Rus askeri Ukrayna'ya yetmez. Bir kere mantıken bu. Artı e, hava savunma dedik ama şimdi hava savunması yok diyorsunuz ama Ukrayna, Rusya tutup da akıllı mühimmatlarla bizim işte Bahar Kalkanı ve diğer harekatlarda yaptığımız gibi akıllı mühimmatlarla yüksek irtifadan saldırmıyor. Mesela çok güzel, çok mükemmel bir taktik bombardıman uçağı olan Su otuz dört altı yedi tane vuruldu. Kaç tane uçağı vuruldu? Niye? Çünkü hala da serbest düşme bombası kullanıyor. Bir, paraya kıymıyor. İki, GLONASS uydu sisteminde sorun var. Hedefleme sorunları var. Üçüncüsü, savaşın çok uzayacağını bildiği için savaşın artan maliyetini düşünüyor. Yani sürdür, savaşın sürdürülebilir maliyeti diye bir kavram var. Bunu oturtmaya çalışıyor. Dolayısıyla uçaklar artı, alçak irtifadan uçtular. Kaç tane o uçaklar Manpads'le vurulabilecek uçaklar değil ama defalarca vuruldu. Yani biz hava kuvvetleri olarak Türkiye Hava Kuvvetleri yirmi bin fitin altına inmiyor. Hiçbir Kuzey Irak veya Kuzey Suriye veya Kuzey, Irak'ın Suriye'si veya pardon Suriye'nin kuzeyi veya Irak'ın kuzeyindeki bölgedeki yapılan harekatlarda hiçbir zaman yirmi bin fitin altına inmiyor. Niye? Manpads tehlikesi var. Şimdi gelelim Ukrayna'ya. Amerika İngiltere Strela verdi Manpads, yani omuzdan atılan hava savunma füzesi.
Almanya verdi.
Almanya verdi. Amerika bir sürü Stinger verdi. Binlerce. Diyorlar ki sadece verilen e, füze sayısı e, dokuz bin, on bin, on beş bin yani, yani on bine yakın e, tank savar ve birkaç bin tane mempet. Ve bu adamların Rus yapısı iglaları da var. Ben televizyonlarda katıldığım canlı yayınlarda görüyorum ya. Şimdi televizyonda canlı yayına katılıyorum. Siz bir televizyon işte spikerisiniz. Oradan arkadaşlarına bağlanıyorlar. Adamın yanından asker geçiyor. İglalarla geziyor adam. İgla Rus yapımı hava savunması Mempets. Diyor ki şu anda diyor hava savunma füze sistemini diyor bakın kenar kenara koydu. Şimdi eline aldı diyor. Biraz önce bir Rus uçak geçti diyor. Yani adamlar hala da Mempes'te uçak vuruyorlar. Bir sürü helikopter vurdular. Yani hava savunma aslında o kadar da alçak irtifa olarak bitmiş değil. Bir de geçenlerde o videoda gözüküyor. İki tane büyük füze gitti vurdu uçağa. Mesela o S üç yüz değildi. Mempes'te değildi. Orta irtifa hava savunma sistemini hala da adamlar kullanabiliyor. Hala da T B ikileri uçuruyorlar ya. T B iki Bayraktar gidiyor ve hedef vuruyor. Rus Hava Kuvvetleri'nin cirit attığı bir yerde ki Rus Hava Kuvvetleri de Körfez Savaşı'nda Amerikan Hava Kuvvetleri, daha doğrusu koalisyonun iki bin yedi yüz tane uçağı vardı Körfez Savaşı'nda. O iki bin yedi yüz tane uçağın Irak'ı baskılaması gibi baskılamadı. Yani bunu yapmadı. İlk günlerde de yapmadı, yapamadı. Yani attıkları, e, Amerikalıların attığı,
Yapmak istemiyor dedin ama biraz önce.
ya şöyle e, yapmak istemiyor değil, bu birazcık imkanları yok.
Savaşın maliyeti açısından yapıyor.
Evet, biraz imkanları yok. Çok fazla, yani üzerine çullanamadılar açıkçası.
Bu kadar direnebileceğini düşünmemiş olabilirler.
O kesin. Yani psikolojik olarak bunlar zaten çok çabuk teslim olacak diyorlardı.
Çünkü şöyle bir şey var.
O herkes bunu söylüyor çünkü.
Bu biliyorsun savaşın ilk gününde e, Boris Johnson, İngiltere Başbakanı, e, Zelenski'ye İngiltere'ye gelmesi ailesiyle beraber e, davet etti. Şimdi yeni bir davet daha var. E, bir taraftan da İngiltere savaşı desteklerken, Ukrayna'yı desteklerken bir taraftan Zelenski'nin gelmesini neden istiyorlar?
Evet, çok mantıksız bir hareketti, evet yani.
Yani çünkü Zelenski'nin gitmesi demek savaşın bitmesi demek psikolojik olarak.
Vallahi İngilizlerin kesinlikle ya İngilizlerin İngilizlerin yaptığı şey akıl sır ermez.
İlginç.
İlla, illaki altında bir hinlik bir şey vardır ama belki de sadece bir psikolojik harekattır. Samimi bir şey değildir. Yani bir taraftan çağırıyorlardır destek, bir taraftan gelme diyorlardır. Dediğiniz gibi Zelenski'nin orayı bırakıp gitmesi direnişin bitmesi manasına gelir. Ama ben biraz önceki şeyde şunu tamamlamak istiyorum tekrardan. Ee, ne koalisyonun Körfez Savaşı'nda attığı kadar seyir füzesi atabildi sayı olarak, ne de yaptığı yoğun hava bombardımanı kadar bombardıman yapabildi. Bunun sebebi bence direkt maliyetle, birazcık da elindeki güçle, teknik imkanlarla. Bir de NATO'nun e, teknolojik silahları daha iyi. Yani akıllı mühimmatları, şeyleri. Gerçi seyir füzesi olarak Ruslar da kesinlikle geri kalır durumda değil ama diğer uçaktan atılan hava yer mühimmatlarında çok ciddi bir fark var aralarında. Artı Ukraynalı pilotların da çok kahramanca mücadelesi var. Bunu da biraz önce de konuştuk zaten. Birkaç yerden daha duydum. Adamlar ellerindeki Su yirmi yedilerle onların Su otuz beşlerine, Su otuz dörtlerine karşı yok olana kadar bayağı iyi mücadele ettiler. En az yirmi tane, yirmi otuz tane uçak vurmuşlar yani.
Şeydeki İkinci Dünya Savaşı'ndaki Japonların intihar saldırıları düzenlemeleri gibi diyorsun.
Yani intihar saldırısı olmadan hem de bildiğiniz, bildiğiniz hava hava savaşında yirmi otuz tane uçak vurmuşlar yani.
Ha, olma, evet yani.